Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, küçük deney yapacağız. Malzemelerimiz e, su, e, kulak çöpü, bir de deodorant arkadaşlar. Deneyimiz arkadaşlar, bunu ben bayağı gördüm. Denemek istiyorum. Yapılıyor mu diye. Şimdi arkadaşlar pamuk, böyle pamuk gibi bir şey. Pamuk işte. Bunu alıyoruz. Görüyorsunuz. Gelin yaklaşın istiyorsanız. Heh. Bunu arkadaşlar böyle yavaş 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 yavaş. Heh. Arkadaşlar görüyorsunuz bu böyle oldu. Bunu şimdi suya batıracağız. Bakın gelin gelin. Görüyorsunuz köpük köpük. Daha çıkmıyor. Bekleyin, sıkalım. Bir daha yapalım. Arkadaşlar bunu şimdi arka tarafıyla yapacağım. Kupkuru. Bekle. Hı. Evet arkadaşlar böyle görüyorsunuz. Şimdi bum. Evet. Deney. Evet bu G G oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu deneyi ben çok gördüm. Yapılıyor mu yapılmıyor mu diye. E, bunu yapılabiliyorsa YouTube kanalımda denemek istiyorum. Yapmak istedim. Görüyorsunuz şimdi yine batıracağız. Bayağı köpük çıktı. Hala çıkıyor. Arkadaşlar çıkıyor hala. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz şimdi. Bunu sıkacağım. Arkadaşlar bir daha deneyeceğim. Evet arkadaşlar bunu da sıkacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir kameracı batırsın bir daha. Geliyoruz. Çok bastırmayalım. Görüyorsunuz köpük köpük. Deney. Uuu. Şimdi şurayı bir de batıracağım. Burası kupkuru.
Arkadaşlar elime krem gibi bir şey. Şunu şöyle koyalım. Gelin bir bekleyin bir. Arkadaşlar ben bu ellerimi düzeltip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar şimdi geldik, düzelttik, hem buraları temizledik. Şimdi biraz daha yapacağım. Azıcık azıcık. Evet böyle. Çok yapmıyoruz artık. Böyle oturuyoruz. Köpük köpük. Evet son denemeler arkadaşlar. Anlatmaya gibi. Evet. Gel. Bak gel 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 gel. Köpük köpük. Görüyorsunuz. Bu bitti. Bu bitti. Şimdi bundayız. Arkadaşlar bu. Görüyorsunuz köpük köpük. Deneyimiz oluyor. Şimdi buna sıkacağım. Evet sıktım. Gelin gel gel gel. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte deodorantla yaptığımız böyle deneyimiz videomuzu gördünüz. Deney yaptık arkadaşlar. Ee, eğer videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı, like atmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Ee, yorumlara yazarsanız belki başka bir deney çekebiliriz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, videoları beğenmeyi seviyorum. Bye bye.